Bugün Panora'da çok keyifli bir gün geçirmeye geldik. Paris kuaföre gidip önce saçlarımızdan başlayıp güzelleşip sonrasını neler yapacağız bakalım. Hadi gidelim. Paris kuafördeyiz. Makyajımızı Emel Hanım'a yaptırdık. Şimdi saç bakımımıza geçtik. İnşallah her şey güzel olacak. İlk durağımız Paris Kuaför'de saçlarımızı yaptırdık, makyajımızı yaptırdık. Şimdi karnımız acıktı. Bakalım yemek yemeye nereye gidiyoruz? Haydi gelin birlikte. Uludağ Kebap'a geldik. Şimdi Uludağ Kebabı'nı tadacağız. Bakalım lezzeti nasılmış.
Uludağ Kebap'ta lezzetli yemeğimizi yedikten sonra alışveriş turumuza başlıyoruz. Hadi bakalım. Biz bayanların en çok sevdiği yere geldik. Design of Luxury'ye. Şimdi burada hediye mi bakarız yoksa ben kendime mi bir şey alabilirim bilmiyorum. Kendimi kaybedeceğim. O kadar güzel şeyler var ki inanın hepsini alıp gidesim bile var. Her kadının ve benim de tercih ettiğim yargıcı mağazasına geldik. Hadi bakalım alışverişimize devam edelim. Yargıcı mağazasında en çok tercih edilen pamuklu keten kumaşlarını ben de çok seviyorum. Hem terletmiyor biliyorsunuz. Yazında ferah ferah. Her mevsimde kullanabileceğiniz çok şık elbiseleri var. Ve ben de bir tanesini alıp gidiyorum şimdi. Bunu çok beğendim.
Arkadaş Kitabevi'ni seviyorum. Çünkü aradığım bütün kitaplar burada. Birkaç tane aldığım kitapları da şimdi kafesinde oturup çayımı yudumlarken inceleyeceğim. Panora'da geçirdiğim güzel günün sonunda Godiva'ya kahve içmeye geldim. Hadi birlikte kahvemizi yudumlayalım.